İyi akşamlar dostlar. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört on sekiz on beşte seans kapanır kapanmaz Girişim Elektrik Sanayi ve Taahhüt ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Bugün ikinci haberi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sabahleyin biraz düşüktü ama bugün akşam, akşamüstü gelen oldukça yüklü bir miktar. Bakalım arkadaşlar yarın tavana attırır mı, hep beraber göreceğiz. Çünkü hisse oldukça istekli gözüküyor grafiğine baktığım zaman. İnşallah arkadaşlar hedef fiyatı olan yüz on yediye doğru hızlı bir şekilde gider. Hep beraber yarın göreceğiz. İnşallah tavan açar diye umut ediyoruz. Özet bilgi yeni iş anlaşması olarak karşımıza çıkıyor. Peki haber ne diyor? Müşterinin tedarikçinin adı soyadı Tanrıverdi Mensucat Sanayi A Ş. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetine etkisi ciro ve karlılığa olumlu etki olarak karşımıza çıkıyor. Haberimizi hemen hızlıca okuyalım. Şirketimiz Tanrıverdi ile Ankara ili Polatlı ilçesinde bulunan arazilerine lisanssız elektrik üretim yönetmeliğinin beş bir H maddesi kapsamında arazi güneş enerjisi santrali yapılması hususunda anlaşma sağlanmış olup sözleşme aşamasına, aşamasına geçilmiştir. Anlaşma bedeli vergiler hariç üç milyon dokuz yüz elli bin Amerikan dolarıdır arkadaşlar diyor. Bu da Türk lirası olarak yüz on dokuz milyon sekiz yüz kırk üç bin Türk lirasına denk geliyor. Hayırlısı olsun bakalım. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız diye özet bir bilgi geçilmiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.